Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabı yola çıktı. Müşriklerden önce Bedir'e vardılar. Müşrikler de geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hiçbiriniz ben başında olmadıkça herhangi bir şey yapmasın. Bu şu demek. Emir komuta zincirini bozup da benim talimatımın dışında herhangi bir atraksiyona girmeyin. Niye? Komutanın belirli bir planı, belirli bir programı olur. Sen şurada bir tane düşman askerini görürsün, ya ben bir ateş edeyim onu vururum dersin, komutan dur der. Niye? Sen attığın bir tane kurşunla belki bir askeri orada öldürebilirsin ama oradakilerin hepsinin uyanmasına sebep olur, daha büyük bir galibiyetin önüne geçersin. Ondan dolayı hiçbiriniz ben başında olmadıkça, ben talimat vermedikçe, ben izin vermedikçe hiçbir şey yapmasın. Talimat kati, net. Biliyorsunuz bu Bedir Savaşı, Uhud Savaşı'nda Okçular Tepesi'ndeki okçular Peygamberimizin o talimatına muhalefet ettikleri için kazanılmış bir zafer kaybedilmişti. Evet, sonra müşrikler yaklaştı. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam genişliği göklerle yer arası kadar olan cennete girmek üzere ayağa kalkınız dedi. Bakın askere hemen bir motivasyon vermek var. Genişliği yerlerle gökler arası kadar olan cennete girmek üzere hadi bismillah. Bizim Osmanlı'da mehteran vardı değil mi? Ordunun önünde gider, askeri coşturacak, askeri şevke getirecek mehter marşları söylerlerdi. Ya da bizim Allah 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 nidalarımız var. O gün Peygamber Efendimiz direkt onlara cennet portresi çiziyor. Gökler ve yerler kadar olan cennete girmek için haydi ayağa kalkın. Yani bu ayağa kalkışınızın oturuşu cennet olabilir. Ensardan Umeyr bin Hüman radıyallahu anh, ya Resulullah, genişliği göklerle yer arası kadar olan cennet mi diye sordu. Efendimiz evet, genişliği göklerle yer kadar olan cennet dedi. Bunun üzerine Ümeyr, ne ala, ne güzel, ne güzel dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niye öyle söyledin? Yani hani bizde sen bir şey anlatırken bıyık bürken, kaşıyla gözüyle anlattıklarını yalanlamaya çalışan ya da seni makaraya almaya çalışan tipler var ya. Peygamberimiz ya niye böyle söyledin? Ne ala, ne ala, ne demek?
O zaman Ümeyr diyor ki Allah'a yemin ederim ki ya Resulallah, cennet ehlinden olmayı arzu etmenin dışında başka hiçbir maksadım yoktu. Yani ne ala derken ben inşallah senin dediğin o yerlerle gök kadar olan cennete gideceğim anlamında ne ala ne güzel dedim. Peygamber Efendimiz ona şüphesiz ki sen cennetliksin buyurdu. Söyleyen Peygamberimiz. Şimdi biz insanlara iltifat olsun diye bir sürü laf söyleriz. Senin lafın sende kalır. Hiçbir yere varmayabilir. Ama Peygamber Efendimiz bir kişiyi göstererek sen cennetliksin derse onun o cennetlik sözü kendi ağzından çıkan bir söz değildir. Rabbi Zülcelal'in altına imza attığı bir sözdür. Çünkü Peygamber Efendimiz in huve illa vahyu yuha, o vahyin dışında hiçbir şey konuşmaz. Onun her konuştuğu kesinlikle vahiydir. Ümeyr Peygamber Efendimiz'den sen cennetliksin müjdesini aldı ya, çantasından birkaç tane hurma çıkarttı. Onları da en son yeme niyetindeydi. Sonra ya dedi, bu hurmaları yiyecek kadar bir zaman niye dünyada durayım ki? O kadar zaman bile geciktiremem bu cennet şeyi mesaisini. O kadar zaman bile geciktiremem. Yani 3-5 hurmayı yemek ne kadar zaman alabilir? Birkaç dakika. O birkaç dakikayı bile cennete gitme noktasında gecikme sayıyor, oyalanma sayıyor, atıyor hurmaları, diyordu ki bana gerekmez. Bana gerekmez. Ve cihat meydanına dalıyor. Sonunda sahabe efendimiz diyor ki baktık ki şehitlerin arasında Ümeyr de var. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hem müjdesi gerçekleşmiş hem onun şehitliği ne kadar arzu ettiği. Sen arzu etmişsin, bütün vücuduna inanmışsın, Rabbi Zülcelal de takdir ediyor. Senin istediğin Rabbi Zülcelal takdir ediyor. Ben de bugün ağzımın, dilimin ucuyla, dilimin kenarıyla Allah'ım bana da şehitlik ver diyorum. Birisi kolumdan tutuverse, ben Allah'ım bana şehitlik ver deyince, hadi gel kardeşim sen şehitlik istemişsin, şimdi ben seni şehit olacağım meydana götüreceğim dese, acaba oh ne güzel duam hemen kabul edildi, Rabbim hemen duama icabet eder, koşar mıyım? Yoksa ya bir dakika, yani şehitlik istedim ama hemen de olsun demedim canım. Yani evde çoluk var, çocuk var, evlenecek var, askere gidecek olan var, dükkanın ödemesi var, çek var, senet var mı derim.
Kendinize bir sorun. Siz de Rabbim bana şehitlik şerbetini nasip et dediğin zaman haydi dense gidebilir misin? Gidemez misin? İşte buna vereceğimiz cevap bizim samimiyetimizi gösterecek, bizim inancımızı gösterecek, Rabbi Zülcelal'in bize niye takdir etmediğini gösterecek biiznillah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.